Mazlumlarımızın ve şehitlerimizin anısına olsun yazımız. Şêro des royê yîno reso. Eyvallah.
Allah Allah, Allah Allah.
Değerli canlar, bin dokuz yüz otuz yedi otuz sekizde ve sonrasında yitirdiğimiz tüm canlarımız için Seyit Rıza ve yoldaşları huzurunda, onların şahsında bir dakikalık dara durmaya davet ediyorum. Onlar yolumuza ışık, gönlümüze aşk ve dirençtirler. Aşk ile canlar. Asıl metnimize geçebiliriz zaten.
Dersim katliamı. Heq nişanê dem devranê, neheq be neheq be vicdanê, ceng cengê mazlumanê, Seyit Rıza Pirê Mansuranê. Zaman ve mekanla ikrarlı olmak, zamanın ve mekanın hak deryasında ikrarı gerçeğine niyaz olmaktır. Biçimiyle saldırılar başlar. Dersimler bir isyanda bulunmamış, tamamen planlı, programlı bir katliamla karşı karşıya kalmışlardır. Cumhuriyet modernitesi ünitelik adına bütün farklılıkları maddi manevi değerleri ile beraber çarmıha vermiştir. on beş Kasım bin dokuz yüz otuz yedi yılında Elazığ'da idam edildiler. Son isteği olan evladından önce idam edilmesi kabul edilmedi. Raa Hak Aleviler olarak otuz sekizinci yılında Dersim katliamı bizler için yeniden geleneğimizin, inancımızın, halklarımızın bu irade, iradesi mevcuttur. Anadolu ve Mezopotamya halklar tarihsel eşikliklerinden biri ile karşı karşıyadır. Nemrutların savaş geleneklerine karşı halkların barış içinde yaşama gelenekleri bir mücadele içerisindedir. Toplumsal birlikteliğimizi güçlü korumak barışın kazanması için elzemdir.
Bugün savaş politikalarına destek verenler, payanda olanlar tarihsel katliam zihninin devamıdır. Mahkum edilmesi ve yenilmesi gereken bu devşirme katliamcı zihindir. Toprağa, taşa, suya, havaya, hayvana, nebata zül-, zulmeden Nemrudi zihin halklarımızın yakasından düşmelidir. Rey Hak Alevi der, Aleviler demokratik dinamiklerle bağını güçlendirmeli, haklarla bağını güçlü tutmalı ve birbirinden haberdar olmalıdır. Bireysel iktidar, iktidarlaşmaların karşısında ocak örgütlenmesini canlı tutarak yol yürümemiz ve mekanda birbirinden haberdar olan birlik ruhu ile hareket etmemiz elzemdir. Bugün seksen üçüncü yılında Dersim katliamında kaçırılacak en büyük, çıkarılacak en büyük ders toplumsal kurumsal örgütlülük ile zulme karşı direnebileceği gerçeğidir. Demokratik Alevi Dernekleri olarak Alevi halklar ve kurumları arasında çok yönlü birlik ruhu için elimizden gelen iradeyi ortaya koyacağımızı ifade etmek istiyoruz. Şah Hüseyin ve Pir Seyit Rıza'nın ana kadının bilgeliği ile direnci ile zamana cevap olmanın temel sorumluluğuna inanıyoruz. Analar, anılarına niyaz oluyor, umutlarına ikrarlı olduğumuzu ifade ediyoruz. Mazlum çaresiz, mekan rızasız, zaman sahipsiz değildir.
Anıları önünde saygıyla eğiliyoruz. Yaz bırakın.
Ya Hak ya Hızır, lokmama bişan Xuda bela ver, Hak lokmama kabul kerim.
Allah Allah.
Allah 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 Allah.